Merhaba Göztepe taraftarları. Göztepe tribününde sevilen e, Nizam dayımızı bugün Güzelyalı'da gördük ve onunla birlikte röportaj yapmaya karar verdik. Nizam dayıya sağlık durumuyla ilgili ve Göztepe'nin son durumuyla ilgili sorular soruyoruz. Evet Nizam dayı, sağlık durumun nelerdir?
Evet. Şimdi şu anda sağlığım çok iyi. Şu anda sağlık konusunda bir vakam, bir olay, bir meselem yok. Şu anda ben hastaneden çıktım. Sağlığıma kavuştum. Çok. Benim tek isteğim sağlığıma kavuştumdan mutlu, mutlu oldum, iyiyim. Şu anda benim tek isteğim, tek emelim sezon sonunda Göztepe'nin şampiyon olmasını Cenab-ı Hak'tan talep edeceğim. Cenab-ı Hak'tan isteyeceğim. Ama şunu sizden lütfen, lütfen, lütfen diye hitap edeceğim. Lütfen Göztepe'nin lehine, Göztepe'nin menfaati için çalışalım. Göztepe'nin şampiyon olması için size şunu isteyeceğim. Ben sizin büyüğünüzüm. Ben size atanız, amcanız, babanız isteyeceğim. Lütfen Göztepe camiası ve gençlik size şu hitapta bulunacağım. Benim ikazımı lütfen dikkate alın ve ikazımı sözlümüzü talimata alın. Ama centilmen olalım ve Göztepe için çalışalım ve kazanan biz olalım. Kazanan Göztepe olsun. Ben size şunu açıklamada bulunacağım. Lütfen ufacık bir taşkınlık olmasın ve sezon sonunu bekleyelim. Ama sezon sonunda şunu lütfen, şunu, şunu lütfen açık ve ifadede bulunacağım. Söze ve imada bulunacağım. Siz de bunu bilin. Ben size şu hitapta, şu sözde kelimede bulunacağım. Şu, şu şeyde bulunacağım, mekalede bulunacağım. Ama siz de benim lütfen sözü ve talimatımı dikkate alın. Sakın ufacık ola teşebbüste bulunmayın. Çünkü Göztepe'nin hep lehine çalışın. Kaybına çalışmayın. Kimse çalışmasın. Kimse ufacık ola teşebbüste bulunmasın. Kalkınmasın. Sezon sonunda gülen biz olalım. Kazanan biz olalım. Kazanan Göztepe'miz olsun. Biz şampiyon olalım. Ama lütfen, lütfen, lütfen sakın ha. Kimse Göztepe'nin aleyhine çalışmasın. Lütfen sizden isteğim bu. Ama beni, bak beni üzmeyeceksiniz. Ben sizin nizam dayınızsam lütfen benim sözü yıkama ve talimatımı dikkate alın. Hepimiz Göztepe için çalışalım, kitlenelim, katlanalım ve ve bak ve şunu açık konuşacağım. Hepimiz, hepimiz Göztepe için, Göztepe'nin geleceği için, Göztepe'nin menfaati için hepimiz tek ve tek ve tek tek, tek olalım. Ama şunu açık konuşacağım, açık sözde bulunacağım. Hepimiz tek olalım, kitlenelim, kitlenelim, elimizi kitleyeceğiz Göztepe'nin şampiyonu için.
Peki
A, tamam mı? Lütfen bak şu anda basın bana geldi. Basın Göztepe hakkında bana dedi ki Nizam Bey senin düşünceni alalım. Göztepe için ne konuşacaksın? Bak bak ben bu şu anda basınla Göztepe T V ile açıklamada bulunacağım. Ama benim söz, sözümü lütfen dikkate alın. Sakın ha kesinlikle ben sizin büyüğünüzsem lütfen siz de beni dikkate alın, ikaz alın. Ufacık taşkında bulunmayın. Sezon sonunu bekleyeceğiz ve gelelim sezon sonunda şampiyon olalım. Kazanan biz olalım. Kazanan Göztepe olsun. Ben size sevgimi ve saygımı sundum. Ben iyi seven insansanız, gençlik beni severse lütfen, lütfen beni üzmeyeceksiniz. Göztepe'miz için hepimiz tek bir, tek bir Şey olalım bak, kitlenelim Göztepe'miz için, şampiyonluk için sakın ha kesinlikle asla bunda ödüm açın tavizim olamaz. Benim tavizim olamaz. Çünkü ben ne desem olacak. Ben